Merhabalar, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün on beş Mayıs Cuma. Dünkü yayınımızda bugün size Almanya'da son haftalarda gerçekleşen korona protestolarını anlatacağımı söylemiştim. Çünkü Stuttgart merkezli olarak başlayan bu eylemler yavaş yavaş diğer kentlere de yayıldı. Münih'ten Köln'e, Köln'den Berlin, Gera ve Doğu Almanya'nın değişik kentlerinde geçtiğimiz hafta sonu eylemler yapıldı. Bu hafta sonu da bu kesimler yeniden sokağa çıkacaklar. Örneğin Stuttgart'ta tam beş bin kişinin eylem yapabileceğine yerel idare karar verdi ve ancak mesafe korunması, maske takması şartlarını yerine getirmeleri gerektiği belirtildi. Bu konuda geçen haftaya göre daha sert önlemlerin alınacağı dile getirildi. Bilemiyoruz tabii ki ne kadar bu yerine gelir. Çünkü geçen haftada on bin kişi bir araya gelmişti ve on bin kişi hiçbir mesafe bırakmadan, maske takmadan toplanmıştı. Bu açıdan polis de adeta seyretmişti. Şimdi e, aşağı yukarı iki ay önce başlayan otuz kırk kişilik gruplar halinde başlayan ama bugün e, on bine kadar varan, varmış olan bu gösterilerin amacı ne? Arkasında kimler var ve bu hareketi nereye götürmek istiyorlar? Alman basınında değişik yorumlar ve analizler yapılıyor. Her şeyden önce bu eylemlerin içerisinde aktif olarak sağ milliyetçi faşist hareketlerin olduğu net bir şekilde görülüyor. Pek çok neonazi örgüt bu eylemlerin örgütlenmesinde, güvenlik, güvenlik şeridinin oluşturulmasında yer alıyor ve neonaziler açıkça hareketi kendi e, politikaları için kullanmaya çalışıyorlar. Yine federal parlamentoda ana muhalefet durumunda olan e, aşırı sağcı milliyetçi Almanya için alternatif yani A F D partisi de bu eylemlerin bir parçası. Pek çok kentte eylemlerde A F D eyalet milletvekilleri, e, yine e, yerel belediye milletvekilleri ve federal parlamento milletvekillerinin katıldığı, boy gösterdiği net olarak belirtiliyor. Yine e, özellikle bunlar içinde ifade edilen komplo teoricileri, bugüne kadar işte koronavirüsünün e, bir e, yapay bir şey olduğunu dile getirenler, koronavirüsünün başkaları tarafından ortaya çıkarıldığını, özellikle İsrail'in, Amerika'nın bu işin arkasında olduğunu söyleyen kesimler var ve bunların başını da tabii ki E, Ken Jebsen diye bir gazeteci, YouTube'da bir kanalı var ve bu YouTube kanalında açıktan antisemitist yayınlar yapılıyor. Bu konuda Almanya'da bilinmeyen bir kişi değil ama bu kişi bu süreci de özellikle Bill Gates üzerinden yürüterek bütün bu sorum, sürecin sorumlusu sanki Bill Gates ve bütün bu koronanın da adeta yeni aşı bulup ve yeni aşıyı piyasada satmak için e, e, propagandasını yapıyor ve bu tabii ki özellikle aşıya karşı çıkan belli kesimler var, belli tarikatlar var. Bunlar da şimdi aşının bir zehir olduğunu savunarak bu eylemlere katılıyorlar ve eylemlerin örgütlenmesinde yer alıyor. Ama bu eylemlere katılan herkesin ırkçı, yabancı düşmanı olduğunu göstermiyor. Tam tersine eylemlere katılanlara baktığımızda liberallerden sol partiye, Hristiyan demokratların tabanına kadar çok değişik kesimlerin katıldığı, hem yereldeki arkadaşlarımız bu konudaki gözlem ve izlenimlerini ifade ediyorlar, hem bu konuda basında yer alan bilgiler gerçekten de çok geniş bir kesimin eylemlere katıldığı görülüyor. Tabii ki nedenleri var. Bunların başında korona ile birlikte başlayan, e, öncesinde var olan ama korona ile birlikte başlayan ekonomik, sosyal sorunlar. Bu ülkede e, özellikle korona sürecinde daha net bir şekilde görüldü. E, ekonomik sorunlar derinleşiyor. E, işten atmalar gündeme geliyor ve bu gelecek endişesini yaratıyor. Küçük ölçekli işletmelerde iki aya yakın bir süre içerisinde neredeyse iş yapamadılar ve e, e, kapalı kaldılar. İşte bunların birçoğu şimdi bir gelecek endişesi içerisinde ve korkusu içerisinde işten atmalar konusunda bir dalganın geldiği ve gelmekte olduğu zaten biliniyor. Bugün itibariyle bile baktığımızda Karstadt Kaufhof şirketleri Almanya'da önemli mağazalar zinciri bunlar. Giyim eşyası konusunda, takı, parfüm gibi pek çok alanda bir önemli bir zincir ve yüz yetmişe yakın şubesi var. Bugün itibariyle yapılan açıklamada bunların sekseninin kapatılacağı belirtiliyor. yirmi beş, yirmi sekiz bin insan çalışıyor Kaufhof Karstadt'ta. Şimdi bunların yarısından fazlasını işini kaybedeceği bugün açıklandı. Bu bile, sadece bu örneğe bile baktığımızda Almanya'da ekonomideki daralma, buna bağlı olarak yaşanacak olan ekonomik sorunlar e, toplum içerisinde korku ve endişeyi arttırmış ve bu gelecek korkusu doğal olarak kendisini bir şekilde sokakta gösteriyor. Bir, birinci nedenlerinden birisini bunu saymamız lazım. lazım. Neden insanlar bu eylemlere katılıyor? İkinci önemlisi de tabii ki korona sürecinde pek çok demokratik hak ve özgürlüğe sınırlandırılma getirildi. Bunu değişik vesilelerle Bu ekranda ekran gündeme getirmeye çalıştık. Temel hak ve özgürlükler kısıtlandı. Korona, koronaya karşı önlemler alınırken bu hakların kısıtlanmaması gerekiyordu ya da geçici bir süre olduğu net bir şekilde ifade edilmesi gerekiyordu. Ama şu anda hükümet çok net olarak biz bazı kısıtlamaları sırf korona döneminde yaptık demiyor. İşte özgürlük alanlarının kısıtlanması da e, gündeme geldi. Bu nedenle zaten bu eylemleri düzenleyenler hemen Alman anayasasını kendilerine kalkan yaparak anayasal güvence altına alan hakların korunmasını talep ediyoruz diyorlar. Dolayısıyla bunlar da bu eylemleri şimdi kullanıyorlar. Peki e, açıktan yabancı düşmanların içerisinde yer aldığı, e, neonazi grupların içerisinde yer aldığı bu eylemlere karşı Almanya'da antifaşist güçler ne yapıyor? Demokrat olan güçler ne yapıyor? İşte onlar da bu hafta sonu birçok kentte bu eylemlere karşı gösteri, yürüyüş, miting planlamış durumdalar. Bu tabii ki hemen klasik anlamda bir M P D'ye ya da bir neonazi grubuna karşı bir eylem yapma şeklinde değil. O eylemlere giden sıradan vatandaşları ikna etmek, korku ve endişelerinin yerinde olduğu ama neonazilerin, faşistlerin onların duygu ve düşüncelerini, bu kaygılarını suistimal ettiğini ifade etmek üzere eylemlere katılacaklar, çeşitli aksiyonlarda bulunacaklar. Dolayısıyla önümüzdeki hafta sonu Almanya açısından epey hareketli geçecek ve bu hafta yapılacak eylemler aslında bir bakıma önemli olacak. Eğer katılım beklenenin de üstünde olursa, daha fazla bir katılım olursa o zaman bu süreci başlatan gruplar, çevreler daha fazla önümüzdeki dönemde eylem ve gösterilere başvuracaklar. Ama karşısındaki güçler daha güçlü bir şekilde kendilerine doğru insanları çekmeyi başarırlarsa o zaman da bu planları boşa çıkmış diyebiliriz. Onun için Almanya korona sonrasındaki sürece baktığımızda ortaya yeni bir hareketin çıktığını söylemek mümkün. Ama bu hareketin şu anda daha çok aşırı sağcılar tarafından kullanıldığını görmemiz lazım. Bu tabii ki ülkenin siyasi haritasının önümüzdeki günlerde nasıl olacağı konusunda da bazı ipuçları bizlere veriyor. Şu anda, yani bugün itibariyle açıklanan e, e, bir ankete göre, bir kamuoyu araştırmasına göre halkın yüzde elli altısı normalleşme konusunda verilen kararlara biraz endişeyle bakıyor. Çünkü erken bir normalleşme olduğunu söyleyenler var. Koronanın hala geçmediğini ve ilacın bulunmadığını düşünenler var. Dolayısıyla bu konuda hükümete biraz e, de çekimser yaklaşıyorlar. Bu kadar normalleşme olması lazım mı? Ama yüzde kırk ise normalleşme konusunda gecikmenin olduğunu söylüyor. Daha erkenden olması gerektiğini ifade ediyor. Bazı e, uygulamaların gereksiz olduğunu düşünüyor ve bunu en çok düşünenler arasında, partiler arasında da bir tasnif yapılmış. En çok da F D P ve A F D taraftarları bunu söylüyor. Bu partilere oy verenler birisi aşırı sağcı, birisi de neoliberal, özellikle orta sınıflar, orta işletmelere sırtını dayamış bir parti. Onlar da bu süreçten çünkü zarar gördüğü ya daha doğrusu önlemler çerçevesinde dükkanlar kapalı, kapalı olduğu için bu sürecin kaybedenler grubu içerisinde yer alıyorlar. Onlar da acil bir şekilde normalleşmeyi savunuyorlar. Önceki önlemler eleştiriyorlar. Bu nedenle de zaten bu iki partiye oy verenler, bu iki partiye destek verenler bu gösterilerin içerisinde yer alıyorlar. Yine C D U C S U'nun içerisindeki orta sınıf, orta ölçekli işletmelerin sahiplerinin bir kısmının da bu eylemlerde yer aldığı, boy gösterdiği yine basında yer alan bilgiler arasında. Bütün bunlara baktığımızda ama yine de korona sürecinin gelmiş olduğu noktada e, hükümet partilerinin özellikle C D U C S U'nun oylarını arttırdığı e, bugün yapılan kamuoyu açıklamasında bir kez daha görüldü. Oyu tam yüzde otuz sekize kadar çıkmış. Bir önceki haftaya göre ise yüzde birlik bir kayıp var ama korona süreci başlamadan önce C D U C S U'nun oy oranı yüzde yirmi üç yirmi dörde kadar düşmüştü. Dolayısıyla bu sürecin pozitif anlamda kazananlardan birisinin C D U C S U olduğunu görmemiz lazım. Bugünkü ankette Yeşiller Partisi'nin oy oranı yüzde on sekiz olarak görünüyor. Önceki haftada biraz daha düşük görünüyordu ama şimdi daha yükselmiş durumda. Koalisyon ortağı S P D'nin oy oranı yüzde on beşe kadar düşmüş görünüyor. Bu eylemler anlaşılan A F D'ye e, yaradı. E, bu ankette de gösteriyor ki A F D'nin oy oranı daha önce yüzde dokuza kadar düşmüştü ama bu hafta itibariyle yüzde ona çıkmış. Genel seçimlerde yüzde on iki nokta altı almıştı. Dolayısıyla eylemler devam ettikçe A F D'nin oyunun artıp artmayacağını önümüzdeki hafta görebilir, daha net görebiliriz ama bugün itibariyle baktığımızda yüzde birlik bir yaramanın gerçekleştiği görülüyor. Sol Parti ise bu süreçte tam bir net bir pozisyon belirleyemedi. Eyleme katılalım mı, katılmayalım mı? Hükümeti korona politikaları konusunda şu şekilde eleştirelim mi, eleştirmeyelim diye biraz e, belirsiz bir siyaset izledi. Sol Parti'nin oy oranı yüzde yedi civarında şu anki Almanya'daki son anketlere baktığımızda. Dolayısıyla e, sokaktaki hareket karmaşık, adeta farklı kesimlerin de ekonomik ve siyasi kaygı ve endişelerden dolayı bir araya geldiğini gösteriyor. Bu eğer çok uzun süre devam ederse e, bu hareketin kendisinin siyasetinde Almanya'da bir etkide e, bulundurması söz konusu olabilir ama şu anda güçlü bir ibare yok. Eylemleri alttan alta destekleyen, güçlendiren sağ milliyetçi örgütlerin olduğu görünüyor. Eğer sıradan vatandaşlarla sağ milliyetçi örgütler arasında bir mesafe konulma, konulabilirse, bu konuda gerekli aydınlatma yapılabilirse bu hareket şimdiden başarısız oldu diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz daha önce de Dresden merkezli olarak bir Pegida hareketi ortaya çıkmıştı. E, yabancı düşmanı İslam ve Müslümanlığı özellikle kendisine kalkan yapmış ve onlar üzerinden bir propaganda yapan bir hareketti. Ama Pegida e, güçlü bir harekete dönüşmedi. Onun A F D'yi destekleyen bir güç haline geldi. Önümüzdeki dönemde dolayısıyla şimdiden bir şey söylemek zor ama sağcı, milliyetçi, e, komplo teoricilerinin koronanın ortaya çıkarmış olduğu tedirginlik ve endişeyi e, kullanmaya çalıştığını bir kez daha görüyoruz. Tabii ki Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli göçmenleri de bu yakından ilgileniyor. Bu ülkede ırkçılık, milliyetçilik, faşizm yükseldikçe en çok öncelikle onları etkileyecek. Onların da bu süreçte dikkatli olması, bu süreçte ırkçılığa karşı e, verilen mücadelede yerlerini alması önemli olur diye düşünüyoruz. Çünkü Almanya'da her şey bizleri de yakından etki, etkiliyor diyelim. Bir sonraki programımızda görüşelim diyorum. Bunu ifade ederken tabii ki kalana, kanala abone olmayı, paylaşmayı, duyurmayı da ihmal etmeyin. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.